Ye bak canın ne istiyorsa.
İftarda önceliğimiz e, hurma, ceviz, badem açılabilir. Daha sonra on on beş dakika sonra ana yemeğe geçebiliriz. Ana yemeğe geçtiğimiz zaman her, her zaman önceliğimiz protein kaynaklı besinler olmalı. Kızartılmış ürünler yerine haşlanmış, ızgara, fırında ve buharda pişirilmiş yöntemler tercih edebiliriz. Sahur ve iftar arasında günlük e, tüketmemiz gereken su miktarını tamamlamamız gerekir. O yüzden özellikle şöyle bir hesap yapalım. Kilomuzu otuz ile çarparak günlük almamız gereken su miktarını hesaplayıp sahur ve iftar arasında su tüketimimizi gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda sahur ve iftar arasında e, şekersiz kompostolar, bitkisel çaylar, mutlaka ıhlamur, rezene, eğer kalp, tansiyon, şeker rahatsızlığımız yoksa yeşil çay tüketimi de gerçekleştirilebilir. Ramazan ayında özellikle tatlı krizleri yaşayabiliriz. Bunun nedeni gün içindeki kan şekeri düşüklüğümüzden kaynaklıdır. İftar saatinden sonra da kan şekerimizi vücut yükseltmeye çalışır. Şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlılar her zaman ter- tercihimiz olsun. Porsiyon kontrolüne dikkat etmekte de fayda vardır.